Edelerim hoş geldiniz. EdeGündemi 2 programımıza. Burada da gündemde ön plana çıkan haberleri konuşacağız sırasıyla. Her birini birer bölüm olarak atacağız. Umarım izleyip keyif alırsınız. Sonuna kadar izleyebilirsiniz. Keyif alırsınız sohbetimizden. Kendi görüşlerimizi söyleyeceğiz. Okuduğumuz haberlerde, okuduğumuz tweetlerden, iddialardan kendi görüşlerimizi atacağız ortaya. Dediğim gibi umarım izleyip beğenip bir like atarsanız, bir de kendinizce bir yorum atarsanız, her zaman diyorum biz kendi yorumumuzu yapıyoruz. Farklı düşünebilirsiniz veyahut da biz yanlış düşünebiliriz. İnsanız, %50 hata payımız vardır. Kimsenin umarım kalbini kırmayız. Başlayalım ilk gündemimize. Edem, bu arada Serdar Edem'le yapıyorum. Ortak yapıyoruz bu yayınları. Edem hoş geldin.
Hoş buldum Ede.
İlk hatta bu haftanın en önde çıkan haberlerinden bir tanesi uyuşturucu iddiasıyla diyelim veyahut da uyuşturucu adı altındaki savcılığın yürüttüğü dava. Burada haber olarak vermedik ama birkaç tane tanınmış ünlü insanlar, Aleyna Tilki, galiba İrem Sak falan, hani bu insanlar çağrılıyor, kontrol yapılıyor, geri salınıyordu. Onların yanı sıra da galiba yani şu an pazar çekiyoruz biz bunu, bir ya da iki gün önce Sadettin Saran İtalya'da transfer görüşmesi yaparken bir haber düşüyor. Sadettin Saran'ı savcı uyuşturucu soruşturması kapsamında ifadeye çağırıyor, yanlış bilmiyorsam eğer. Buradaki insanların yazılanları falan yorumlayacağız. Ya da zaten konuya da az buçuk hakimsin sen de.
Hı hı.
İlk şöyle bir haber var, ben okuyayım izninle. Sonra sen görüşünü söyle, sonra paslaşırız. Figen Civan'ın söylediklerine göre Sadettin Saran ile alakalı uyuşturucu hakkında yapılan iftiralar inanılır gibi değil. <clears throat> Kaç sene kendisinin kurumsal iletişim direktörüydüm. Sigaradan tiksinir, içerken gördüğünde paketlerimizi alırdı. Adının bu şekilde lekelenmeye çalışılması inanılır gibi değil. Ki Saadettin Saran'ın da bir sporcu geçmişi var bildiğim kadarıyla benim. Yani bu yaşına kadar maşallah hani senden benden fit. Allah uzun ömür, sağlıklı ömür versin ona da tabii. Sen önce de bir görüşünü söyle bu tweetle alakalı, genel olayla alakalı paslaşırız.
Yani Ede, dediğin gibi Saadettin Saran'ın yaşına rağmen o fizikte olması ya spor geçmişini falan gösteriyor ama sporcular da hani bir dönemden sonra bu tarz uyuşturucu parti olaylarına giriyorlar. Şimdi bu bir kıstas olamaz benim için.
Ama şu var, hani bir insanın ismi lekelenmeye çalışılırsa hani bu tarz bir iftira mı atılır? Hani bir yerde ateş olmayan yerden duman çıkmaz diye düşünüyorum ama yani bilemedim işin aslı. Ben bir kanaat getiremem böyle hani varsayımla falan bu yapılmaz hani bu iş. Çünkü ya, bence yapıyor desem yalan olur, yapmıyor desem yine yalan olur.
Hı.
Çünkü elimde bir kanıt yok. Sadece burada yorum yapabilirim en fazla. Şimdi Sadettin Saran ifadeye çağrıldığı, işte testler uygulanıyor gibi bir süreç sanırım bu. Test sonuçları elbet açıklanır. Hani bunlar gizli kalmaz. İfadeye de kendisi böyle gittiyse tabii ki daha şeydir, güven verir. Hani benim ne alakam olur uyuşturucuyla falan, istediğiniz teste girerim gibisinden gitmiş olabilir. Ki bu hani halkın gözü önünde bir adam yani, ki bir de Fenerbahçe başkanı oldu. Bilemiyorum yani, belki doğrudur belki yanlıştır ama şu yorum bence birazcık yanlış yani, sigaradan tiksinir, içerken gördüğünde paketlerimizi alırdı. Şimdi ben kendi çevremden örnek vereyim. Sigara içmeyip alkol kullanan bir sürü arkadaşım var benim.
Evet.
Alkol içiyor adam, sigaradan tiksiniyor belki. Ne bileyim hani sadece sigaraya yönelik bir tiksinti, nefret olabilir adamdaki. Bilemiyoruz. Sen ne diyorsun Ede?
Ben biraz haberlerde dün üstün körü gördüm. Bugün konuşuruz diye de çok da bir şey yapmadım ama buradaki yorumla gidersem hani yakınındaki bir insan böyle bir şey söylemiş. Sen de dediğin gibi hani bir insana yaptı, şimdi şöyle bir dün şey oldu. Yaptı bunu, hatta sattı diye bir iddia atıldı. Belki de iftira atıldı. Gerçeği bilmiyoruz. Ama bir şeyi dayanaksız, kanıtsız söylemek bu ülkede popülerizmi artırıyor fakat ama doğruluğu düşürüyor. Bizim ülkemizde popülariteye mi ihtiyaç var yoksa doğruluğa mı ihtiyaç var? Orasını artık izleyenler yorumlasın. İşin doğrusu bir kanıt olsun, ondan sonra konuşalım vesaire falan olması gerekir. Ama dün zaten birazdan da göreceğiz. Çok çok belki de büyük iftiralar atıldı satmaya yönelik yani. Sen de dediğin gibi hani ince çizgide olan bir konu bu. Hani adamın kaç yıllık iş insanı sonuçta bu. Kanalı var, sahip olduğu şirketler var. Hani bir kariyeri var sonuçta, ismi var. Hani bunu bir günde lekelemek kolay bir şey olmamalı bence.
Ama süreci göreceğiz.
Yani
Süreci göreceğiz diyelim. Şu habere geçelim. Bu haberden sonra bir haberimiz daha var. İstersen birbiriyle alakalı haberler. İkisini birden okuyayım. Öyle yorumlayalım. Ne dersin? Yoksa tek tek mi gidelim? Çünkü birbiriyle alakalı iki haber alıntılı.
İkisini beraber şey yapalım, bir görelim.
Tamam. Önce ilk Sabah gazetesinin aykırının paylaştığı Sabah gazetesi Ela Rümeysa Cebeci ve Sadettin Saran arasında geçtiği iddia edilen mesajlamayı yayınladı. Sadettin Saran, sende esrar var mı? Ela Rümeysa Cebeci, ben Escobar mıyım? %70 ihtimalle bulurum. Sadettin Saran, o halde bende buluşuyoruz. Yazışmanın İstanbul İl Jandarma ekipleri tarafından incelenen dijital materyalden elde edildiği bildirildi. İlk haber bu. İkincisi de Sadettin Saran'ın Çanakkale'nin Ayvacık ilçesine bağlı Asos bölgesinde bulunan çiftliğinde jandarma ekipleri tarafından geniş çaplı bir arama gerçekleştirildi. Yapılan aramalar sonucunda el konulan bazı materyallerin incelenmek üzere kriminal laboratuvara götürüldüğü öğrenildi. Mesajlar hakkında da hani niye öyle mesajlaştı, hani sende esrar var mı falan diye Sadettin Saran bunu da açıklamış. İstersen hemen onu da okuyayım.
Hı hı.
Yarım anlatmayalım. Şimdi o mesaj az önce Escobar falan o Ela Hanım ile mesajını anlatmış. Ela ile mesajlaşmalarımız doğrudur. Daha önceki izlediğim filmden dolayı kendi aramızda yaptığımız bir espridir. Benim uyuşturucu yetiştirme ile uzaktan yakından hiçbir alakam olamaz. İzlediğimiz filmden dolayı filmin konusu ile ilgili olduğu için kendi aramızda yaptığımız bir espridir. Bu mesajlaşmalarda şaka amaçlıdır. Akşam Ela ile içtiğimiz şaraptan bahsediyoruz. Ben akşam pro içtim. Ela da Vozol sigara içti. Vozol sigara ne bilmiyorum. O akşam şarabı da çok fazla içti. Bir şişeden ben yarım kadeh içtim. Geri kalanını da Eda içti. Ela'nın kafam hala güzel, o nasıl bir şey şeklindeki mesajı bu şarabın tamamının içmesinden kaynaklıdır diye Sadettin Saran az önceki mesajlaşma hakkında söylediği Burak Doğan haberi böyle yazıyor. Burak Doğan yazıyor. Kaynaklı bir haber. Ede ne diyorsun bu okuduklarımla alakalı?
Şimdi Ede bir. Bozol dediği normal bu gençlerin elinde görüyorsun ya, buhar muhar çıkarıyor, aromalı duman işte, su buharı.
Ha, o aramalı şey, okey.
Hı hı.
Ede bir şu, Sadettin Saran bunu hikaye olarak hani bu gerçek değilse harika bir bahane. Çok güzel yalan. <laughs> Hani kafam güzel ne, o nasıl bir şey diye bile kılıf uydurmuş.
Hı hı.
Ama değilse bilmiyorum. Ya biraz da şu var işin aslı, biliyor musun? Ya halk arasında bu çok yaygın bir şey zaten. Kalkıyorsun taksici hani köşede, kıyıda köşede işte sigarasını içiyor, işine gücüne bakıyor. Stres şeyi olarak kullanılıyor bu yani. Stres yönetimi zayıf adamın belki.
Hı hı.
Çekiyor sigarasını, devam ediyor adam yani. Kimseye zarar olmadığı sürece bir de hani nasıl derler böyle hani yapılmaması gerekiyor. Evet, yaygın olmaması gerekiyor. Hiç kullanılmaması gerekiyor. Ama bunun dozajını bilen, kendi başında takılan adama değmek bence biraz yanlış olur. Çünkü bu adam iyi kötü kendini kontrol altında tutuyor yani. Bu adamın yaşadığı ekonomik sıkıntıyı, geçim derdini bilmiyoruz. Gelelim buraya abi. <clears throat> Şunu reddetmemesi bence güzel bir şey. Yani mesajlaşmalarımız doğrudur ki hani üçüncü kişiler bu mesajlara nasıl erişiyor bilmiyorum ama bir şekilde yapıyorlar bunu, bilmiyorum. Belki de yaptıkları yasal değil. Mesajlaşmaları doğrulaması hani bir açıdan güven veriyor insana. Diyor ki hani bu acaba hani adam reddedebilirdi de. Mesajlar fake de diyebilirdi. Demiyor, diyor ki evet mesajlaşmalar doğru. İzahatı da şu şu şu. Bu açıdan değerlendirince çok da şey gibi durmuyor, şüpheli gibi durmuyor benim nezdimde. Ha, biz burada dedektif miyiz? Hayır yani biz burada Sadettin Saran'ın bir şeyler kullanıp kullanmadığı ile ilgilenmiyoruz ki.
Tabii canım.
<laughs>
Ha, attın mı pası?
Sen ne diyorsun de bilemedim ben ya. Şimdi çok kafam karıştı.
Ya de işte dediğim gibi ince iplik şeyine bağlı bir şey. Sonuçta hani Sadettin Saran dediğin insan Fenerbahçe camiasını temsil ediyor. Fenerbahçeliler için hassas bir konudur bu normal olarak. Yani bir insana şimdi ben burada evet bunu nasıl yaparsın sen, niye kullandın gibi bir cümle kullanmak doğru değil. Hani hak var, hukuk var. Umarım güzel işler, adalet. Sadece bu konu için değil, genel olarak Türkiye'deki adalet güzel işleri kastediyorum. Yani şimdi cümlemi seçerek kullanayım ki hani kimseyi üzmemek istiyorum da hani abi çok ince çizgi. Yani yaptın da diyemem, yapmadın da diyemem ki inşallah yapmamıştır. Sonuçta bir camiayı temsil ediyor bu insan. İnşallah öyle bir şey yapmamıştır diyebilirim sadece.
Hani dediği şeyler de mantık çerçevesinde kafama oturuyor aslında Saadettin Bey'in. Hani arkadaş arası bir espri yapılıyor. Biz de hani seninle kaç yıllık arkadaşız. Birbirimize çok esprili konuşuyoruz. Hani arkadaş arası şaka amaçlı çok sohbetimiz var.
Hı hı.
Yani bu sen dediğin gibi benim de kafamda oturuyor yani bu söyledikleri. İnşallah öyledir. Ki zaten ifadesinden sonra serbest bırakılıyor direkt aynı gün içerisinde. Saadettin Bey öyle biliyorum, yanlış bilmiyorsam eğer. Bakalım nasıl ilerleyecek ilerleyen süreçte diyelim. Bu bölümde efendime de.
Neden? Şu var şimdi, dediğin gibi çok ince bir çizgi, bir insana iftira atmak çok kolay.
Tabii.
Hele ki göz önünde duran bir insan. Gündem zaten bununla meşgul. Hani ünlüler, şarkıcılar, markıcılar bilmem neler çalkalanıyor. Herkes testlere alınıyor falan. İnsanı gerçekten lekelemek çok kolay. Bizim hani insanımız da sever yani, böyle bir anda parlar, gaza gelir hemen. O açıdan yani bir insanı lekelemek çok kolaydır.
Hı hı.
Ama ben şöyle şuna inanıyorum. Sadettin Saran'ın böyle bir olayı yoksa, hani bu olaylar tamamen iftiraysa kendini çok güzel aklar.
Tabii canım.
Şova da döker yani.
Yapar yani.
Buna inanıyorum. Bakın hani bize iftira atıldı falan.
Tabii tabii.
Ama bizim hiç alakamız yok.
Hı.
Aynı günde serbest bırakıldı diyorsun. Yani bahisten bile adamları aldılar. Şeyden, uyuşturucudan nasıl serbest bırakıyorlar? Demek ki adamın şeyi temiz yani. Testi mesti temiz çıkmıştır.
Tabii canım.
Bakalım yani. Bizim ülkemiz sever yani.
Tamam.
Bizim vatandaş bir anda parlar.
Evet, evet. Öyle bir <laughs> sıkıntı da var bu ülkede. Hani toplumsal çürümeye ayrı bir gündem olarak girelim bence zaten. Bir sonraki haftada girebiliriz Türkiye'deki toplumsal çürümeye.
Hı hı.
Yani gerçekten bir insana küfür etmek, iftira atmak, bilmeden konuşmak çok kolay. Ama kendilerine gelince de rahatsız oluyorlar. O da ayrı bir şey. Neyse, dediğimiz gibi umarım doğru er geç ortaya çıksın ki benim temennim, hani Saadettin Bey'i gram tanımam. Ama sonuçta büyük bir camiayı temsil ediyor. Umarım temiz çıkar diyelim. Bu bölüm bu kadar. Ede ekleyecek bir şeyin yoksa
Siz sabrınız için teşekkür ediyoruz.
aynen bize sabrınız için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenir. Sen söylesene de bunu. Bunu sen söyle bugün bu videoyu.
Lütfen videomuzu beğenin ve abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın, esen kalın.
Bir de yorum.
Yorum atmayı da unutmayın. Evet, sizin de görüşlerinizi merak ediyoruz bu konuda.
Evet. Tamamdır o zaman. Görüşmek üzere dilerim. Kendinize iyi bakınız. Cici bakınız. Bay bay.